Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brainrot çalma oynuyoruz. Tabii ki bilgisayardan part 3. Aa, zaten biliyoruz. Arkadaşlar tabii ki 3 tane Tung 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 Sahur var.
Boneca Ambalabu. Qui violi a meleon.
Bir tane PBKB var. Bir tane Trippi Troppi var. Efendim Hamza Kral. Ve tabii ki merak etme, görünüyor. Evet, tabii ki Hamza Kral da yanımda. Bağlantıdan paylaşmıştım. Ben zaten görünmez. Evet arkadaşlar, tabii ki ekran görünmüyor. Neyse. Burası da burada tüm üsler var.
Trulimero Trulicina.
Ve burada da Fuse Machine diye bir şey vardır. Burası da benim üssüm. Her yerde üs var tabii ki. Uçak. Evet, tabii ki kendime bir tane Fuse Machine alacağım. Çünkü Tung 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 Sahur'u, yani 3 tane Tung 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 Sahur ve bir tane Trippi Troppi Tropo Trippi toplayacağım. Al bakalım. Hayır, hayır, açmak istemiyorum. Açtım, kilitli kalsın.
Avocadini Antilopini.
Oh be. Dur, bir tane daha Tung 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 Sahur toplayacağım. Arkadaşlar tabii ki bir tane daha Tung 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 Sahur toplayacağım. Çünkü Tung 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 Sahur benim için de önemli. 4 tane Tung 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 Sahur, bakalım kaç tane Tung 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 Sahur ediyor arkadaşlar. Neyse, burada birkaç tane brain rotlar var tabii ki.
Salamino Penguino.
Ve böyle bir hızım var.
Orangutini Ananassini.
Brr Patapim.
Arkadaşlar çok şaşırdım şu ana kadar. Ve hiçbir yerde... Ah! Tung! Tung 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 Sahur. Gel yanıma, gel. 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 Gel.
Tung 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 Sahur.
Arkadaşlar yanıma Tung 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 Sahur'u da yanıma aldım. Bakın üssüm de orada. Bir tane Fuse Machine topladım. Neyse, diğer Fuse Machine'leri de koyalım arkadaşlar. Evet, şuradan da toplayalım. Aldım. Arkadaşlar şimdi gidip Fuse Machine'ime. Şimdi gidiyorum Fuse Machine. Gönderdim. You were added. Yani Tung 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 Sahur eklediniz diyor.
Piccione macchina.
Fuse Machine'e. Evet arkadaşlar, kilitli taban ekledim. Şuraya da toplayalım. Evet arkadaşlar, üstüm zaten kilitli diyor. Onu hiç unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an üçüncüsünü ekledim.
Piccione macchina.
Fuse Machine'de başlattığım zaman da başlatacağız. Evet, son bir tane daha Tung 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 Sahur toplayacağım. Evet, topladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da Fuse Machine'e topladığımızda bakın ne yapıyor. 15 dakikalık mı? Yok artık. Buna hiç zaman değmez. Arkadaşlar neyse ne, artık diğer brain rotları da toplayayım. 3 tane brain rot daha toplayacağım arkadaşlar. Neyse.
Hamza Kral. Arkadaşlar Hamza Kral'ın cevabı gitti. Bu yüzden tek başına kaldık. Evet, şimdi tek başına kaldık arkadaşlar. Aa, kilit tabanıma kilitledim. Arkadaşlar neyse ki burada da sabah oldu. Abi 30 dolarlık
Gangster Footera.
Bandiono Mandi.
Bandito Bobrito.
Hayır, no. Aa, 250.
Salamino Penguino.
Arkadaşlar diğer brain rotları da yolladım. Arkadaşlar en kötüsünü de satalım. Arkadaşlar bunu da biz satak. Çünkü buradaki çok kötüymüş bir, ayrıca kivi de satalım. Yerimiz açılsın. 70 kilo olan kalsın. Bakın fusing diyor bunlar. Yani fusing ne demek biliyor musun? Neyse diğer brain rotları almamız da. Evet, Hamza Kral yeniden aradı.
Frigo Camelo.
Efendim Hamza Kral.
Açtı ama
Bak brain rot çalmaya devam ediyorum tam. Bir de fuse machine oluşturdum kendime.
sana mesaj attı.
Tamam. Evet arkadaşlar tabii ki de bu olarak da.
Bambini Crostini.
Bak. Evet arkadaşlar tabii ki. Aa, üstüm açık kalmış. Hayır, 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 hayır.
Berry Berry Bicus Dicus Bombicus.
Gitti. Arkadaşlar istemeden bu fuse machine'im açık kalmış. Ve ayrıca şuradan yeni...
Rebirth'e gir, Rebirth'e.
Ne?
Rebirth'e gir. Rebirth'e gir.
Yeniden doğma demek istiyorsun sanırım. Bu Türkçe artık. Tung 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 sahur hala var da.
Evet, yapabiliyor musun?
Neyse. Aa, Trippi Troppi gitmiş.
Cavallo Virtuoso.
Trippi Troppi'yi alalım yanımıza.
Rebirth Trophy,
Cavallo Virtuoso.
Evet, Trippi Troppi burada arkadaşlar. Trippi Troppi Troppi Trippi.
Nubini Pizzanini. Cavallo Virtuoso. Cavallo Virtuoso.
Hadi.
Cavallo Virtuoso.
Trippi Troppi.
Borbaloni Luliloli. Cavallo Virtuoso.
Arkadaşlar yanımıza da tung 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 sahur da toplayalım yeniden.
Cavallo Virtuoso.
Oradan da para kazanalım.
Tung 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 Sahur.
Evet arkadaşlar, Cappuccino Assassino da oradaymış.
Cavallo Virtuoso.
Arkadaşlar üstüm kilidi açılmış.
Cavallo Virtuoso.
Arkadaşlar tabii ki yeni yerler açtım. Tekrar yerlerimi kaybedeceğim tabii ki. Evet, Trippi Troppi geldi. Tung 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 nerede? Tung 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 sahur.
Arkadaşlar bunları da aldım tabii ki yanıma. Çünkü biraz daha paralarım olsun. 1 milyona yaklaşmak lazım tabii ki, değil mi Hamza Kral? Arkadaş.
Yani ben hiçbir şey görmüyorum.
Ya dur çekileyim.
Görüyorum da. Görüyorum da. Ters oynuyorsun.
Allah Allah. Arkadaşlar son 10 dakikamız kalmış. O kadarcık zaman oynayacağız. Evet bakalım 4 tane tung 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 sahur birleştirdim ve ayrıca kazanmam için.
Nubini Pizzanini.
Evet yine kilitledim. Her zaman yenirim.
Nubini Pizzanini.
Arkadaşlar tabii ki buradan paraları da toplayalım.
Lucky Block.
Çünkü yeniden doğma bildirim gelmiş. Yes arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an yeniden doğma diyorum. Evet arkadaşlar şu an yeniden doğdum.
Pandaccini Bananini.
Ve 5K param kaldı. Ve üstüm zaten kilitliymiş. Arkadaşlar son 5K bir şey kaldı. Onlardan da ne lazımmış onlara bakalım bari. Üstüm de kapalı kalsın. Burada da değiştir var arkadaşlar. Neyse. Şuradan yeniden doğmaya girdim. Arkadaşlar bize Boneca ve ayrıca bır bır patapim lazım. Ve arkadaşlar yeniden doğdum diye yeniden gitmiş.
Nubini Pizzanini.
Evet yasakladım arkadaşlar kendimi. Sizi de. Yeni bir şey gelmiş zaten. Neyse ki harika bir özellik arkadaşlar. Neyse 5K'dan bir para ödesem. Bakın bu 35 dolar bana veriyormuş.
Nubini Pizzanini.
Hamza Kral. Bana en güzelini seçer misin?
Nubini Pizzanini.
Hangisi ise? Ambikeno.
He?
Ballerina Cappuccina.
Hangisi daha iyisi? Repif'e geldim. Geldim.
Bakayım.
Bak bize bunlardan lazımmış. Bır bır patapim ve Boneca.
Ben bir şey görmüyorum. Ben bir şey görmüyorum ama ekranı kapalı.
Nasıl yani? Bu mümkün olamaz. Dur görüşmeye dönüyorum.
Ekranım kapalı.
Açtım ama bir şeyler oluyor. Heh.
Bak bize şey lazım. Bize bundan lazım.
Bana kalmalı ve vır vır patapim. Tamam.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bunlar lazım. Evet arkadaşlar, Brainrot çalma part 4'te buluşuruz. Sonraki videoda buluşuruz. Hadi bay bay.